Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me'de evleri puanlıyorum. Çünkü ben nedense bu evleri gezmeyi çok seviyorum ve puanlıyorum. Dedim ki neden bir videoya çekmeyeyim? Kapatmış evini kardeşim. Ben videoyu çektim sanarak. Hep çektim sanırım, bu kardeşimizin evine ben bayıldım. Acayip iyi. Evet, şimdi bu ev. Ne oldu Emma? Adı Emma mıydı? Tam okuyamadım. Hadi bakalım. Wow wow wow, güzel. Güzel ya. Hoşuma gitti şu an. Ya çok hoşuma gitti benim şu an. Durun biraz su içeyim. Suyu çayımızı yudumlarken. Bura boş ama olsun, yine de güzel. Ama burada yatak ve duş ne alaka? Ama olsun, gene de hoşuma gitti. Ay pardon. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bugün benim doğum günüm, ondan envanterimi normalden envanterimi diyorum ya. Neydi? Depolama alanı bayağı boşalttım. Ondan şu an çekebiliyorum bu videoyu. Doğum günüm diye de bayağı boşalttım. Ama yeniden fotoğraflar <laughs> yüklendi biraz doğum günüm diye. Box. 150 box. Pet mi? Ama kardeşim burada bir duvar var. Galiba gizli geçit yapmışsın. Ama eminim ki şu anda bize bu parayı verince bizi, yani buradan gizli geçit var büyük ihtimal. Pet diyor yani, pet. Neyse çevirmek ama bizi kazıkladığını düşünüyorum şu an. Neyse devam. Hemen çıkıp bu evi de puanlıyorum. Arkadaşlar bu evi puanım ekranda da yazdığı gibi 8 üzerinden 10. 10 üzerinden 8 çok pardon. Çünkü bizi kazıkladığını düşünüyorum. <laughs> Bu 150 bucks'la. Hemen bu kardeşimizin evine bakalım. Yani ama bir düzenlemeye çalışıyorsun gibi şu anda. Burada çok pembe olmuş. Gözüm kanadı biraz <laughs> pembelikten. Abi niye bu kadar pembe yaptın? Şu an gözüm acıdı biraz. Gözüm kanamadı değil de gözüm acıdı. O kadar çok pembeyle. Ama bura güzel olmuş. Bura güzel olmuş. Yani çok hafif bir tık hoşuma gitti. Başka da bir şey yok bu evde. O zaman hadi çıkalım.
Arkadaşlar normalde o pembelikleri full yere yapmasaydı bu arkadaşımıza 4 üzerinden 10 verecektim ama o full zemini pembe yaptı. Yani gözüm ağrıdı biraz. Ondan 3 üzerinden 10 verdim bu arkadaşımıza da. Şimdi yeni bir eve giriyoruz. İnşallah kapın açıktır. Ve yes. Bu eve bence çok güzel düzenleyenler oluyor. Yani ben güzel düzenlediğini düşünüyorum. Yani <laughs> düşünüyorum. Lütfen gözümü kara çıkartma. Yani düzenliyor gibisin. Bura çok boş. Benim evim bilenler var. Buradan ayırmıştım. Mutfak bu kadar geniş olmaz diye. Bura mutfak. Burada salon yapmıştım. Hatırlayanlar vardır belki. Burada yani biraz boş. Yani ev verdikleri gibi. Ondan çok hoşuma da gitti diyemem. Bomboş oda ya. Biraz düzenleseydin kardeşim. Neyse, bu eve de puanımı hemen söylüyorum. Arkadaşlar bu arkadaşımıza da puanım 3 üzerinden 10 üzerinden 3. Aslında neydi, 2 verecektim ama son mutfak geldi aklıma. Ondan 3 üzerinden 10 verdim. Sıradaki şurada benim evim var zaten. Şuralara girdik diye hatırlıyorum. Sırayı kaybediyorum. <laughs> Aa, sırayı kaybediyorum. Yeni bir kardeşimiz geldi. Hemen girelim. Bu evde aldığı gibi hemen bırakmış diye düşünüyorum derken yani şunu bir değiştirmişsin. Ne gereği vardı kardeşim yani. Boşa para gitti yani. Yani şu donatlar bir hoşuma gitti. Şu an kafamdan bir puan belirledim. Üst katta güzel bir şeyler bekliyorum lütfen. Yani işte. Tamam. Kafamda puanımı belirledim. Bu arkadaşımıza da puanım. Arkadaşlar bu eve puanım da 5 üzerinden 10 üzerinden 5 5'ini ben niye böyle okuyorum? Biraz fazla, hatta bir tık fazla vermiş olabilirim. Nedenini bilmiyorum. 4 üzerinden de 10 olabilirdi ama olsun. Devam edelim. Arkadaşlar sırada bu arkadaşımızın evi var. Hadi girelim. Ya. Tövbe. Odaları mı düzenliyorsun kardeşim? Der kapıları kapatma gereği niye duydun? <laughs> Ya onu merak ettim. Kapılar niye kapalı? Durun. Görebileceğim mi şöyle? Evet.
Evet. Galiba düzenliyor ama kendisini göremedim. Bu eve puanımı hemen yazıyorum. Durun bir dakika. Puanım bu eve de bu. Aslında normal geldiği gibi ev arkadaşımız galiba oyuna yeni başlamış diye düşünüyorum. Böyle. Tamam, hadi devam. Şimdi şuradaki dur devam. <laughs> Şimdi arkadaşlar sırada bu arkadaşımız var. Hadi bakalım evine. Güzel bir performans bekliyorum. Aslında küçük evler güzel oluyordu. Bir aslında ama evet. Böyle sade bırakırsanız evi bir bakalım Türk mü? Hayır değil. Normalde evi böyle direkt bırakanlara bir vermem gerekiyor ama notu bir şişiriyorum nedense. <laughs> Özel okul gibi. Bu arkadaşımıza puanımı hemen yazıyorum. Arkadaşlar bu arkadaşımıza da puanım 3, 10 üzerinden 3. Ben böyle evi sade direkt yapanlara 10 üzerinden 3 vereceğim. Direkt bu <laughs> arkadaşımıza gidecektik ve ev de ooo şurada bir apartman var. Onu gezerek videoyu bitirmek istiyorum şu an. Ay için de var. Ah! Apartmanı gezerek videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar inşallah kapının kapalı değildir dedim ve ev kapalıdır. O zaman Çin evini gezelim. Çok istemiştim aslında ya apartmanı gezmek. Çünkü bazıları güzel. Sen de mi şeysin? Hah tamam. Uzun zamandır Çin evi görmüyorum. Hadi bakalım girelim. Oy birden <laughs> siyah oldu ekran. Benziyor gibi şuraya bir ok eklemiş. Geldiği gibi bırakmış diyecekken wow güzel. Şu an güzel gidiyor şarjım. Allah şarjım. Tamam. Ay güzel. Yani burayı biraz bırakmış ama burayı gayet güzel yapmış. Bayıldım ben şu anda. Hadi biraz salter şey yapalım. Neyse. Devam. Yani şu odayı ben bayıldım. Bu odadan puanımı biraz yüksek verebilirim. Hak ediyor da bence. Şu anlık. Şu an hemen şuraya gidelim. Yok.
Vay ya, güzel yapmış aslında, ben bayıldım. Güzel yapmış. Tövbe bismillah. Benim hoşuma gitti şu an. Lütfen beni atma. Hoşuma gitti, çabalamış ama neyse, bayağı hoşuma gitti şu anda ama bazı odaları duruyor ama böyle hemen yapıp da bitireyim dememiş. Yani güzel yapmış. Gerçekten güzel yapmış. Benim acayip hoşuma gitti. Hala da düzenlemeye devam ediyor. Ama ben puanımı bir kafamda belirledim. Sana o puanı vereceğim. İnşallah her yeri doğru düzgün gezmişsindir. Hadi o zaman bu arkadaşımıza puanım hemen göstereceğim. Arkadaşlar, şu ana kadar rastladığım en güzel ev. Birkaç odası boştu. Eğer onlar da diğer odaları gibi dolu olsaydı bu benden kimsenin icat edemediği rakamları almıştı. Şu ana kadar yani gezdiğimiz en güzel ev olabilir bence. Ama daha biliyorsunuz, hiç kimseye haksız etmeyeyim. Roblox Adopt Me'de şu an milyonlarca ev var ve hepsini gezemem. Şu anda gezdiğim kadarıyla en güzel ev bu arkadaşımızın evi. Ben çok beğendim açıkçası. Neyse. Videoda burada bitireyim. Evet, yoksa birden yüzünüze kapanacak. Ben de çünkü birden depolama anlamında olabilir. Ondan bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer Roblox Adopt Me'de böyle videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Lütfen benim için bir like atın. Sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.